Merhaba arkadaşlar. Bugün karambiti nasıl çevireceğinizi öğreteceğim. Arkadaşlar, bunu kartondan yapın veya mukavvadan. Çünkü daha sert oluyor. Ben bir gün bekledim. Taş gibi oldu, bakın yamulmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi 6 kat yapın arkadaşlar, yoksa çabuk bükülür. Ben şöyle hemen öğretmeye geçeyim. Kamerada şey oldu ya. Arkadaşlar, ilk öğreteceğim. Ben yanlış tuttum yine. Şöyle. Şunlar. Bunları şöyle yapabilirsiniz. Şöyle attırırsınız, geriye çekersiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Tuttuğunuz şu üç parmakla geriye ittirebilirsiniz. Diğeri de şöyle döndürüp tutmak. Babam arkada Gran Turismo oynuyor. Onu da çekebilirim videoya. Sonra diğerleri de şöyle. Arkadaşlar, ilki şöyle, diğer üç parmakla ittiriyorsunuz. Ama işaret parmağı. Diğeri sağa çevirip sola döndürüp tutmak. Bu en zoru. Ben en zoru en son gösterdim. Benim süslemelerime de bakabilirsiniz. Şöyle değişik bir surat falan var. Simli kalemlerle falan boyadım. Arkadaşlar, ben hızlıca bir yapayım. Bakın. Allah. Arkadaşlar, karambit aşağı düştü. Şöyle bakın. Normal. Şöyle.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.